İstanbul'da engellilere engelsiz alışveriş imkanı. Pazarcılar Odası'nın Yeşilköy'deki örnek projesinde pazar yeri tamamen engellilerin kullanımı için düzenlendi.
İstanbul'da Pazarcılar Odası engellilerin de ihtiyacını düşünerek farklı bir uygulama yapıyor.
Yeşilköy kapalı pazar yerinde engelliler için tekerlekli sandalyeler de düşünülmüş.
Gerektiğinde hizmet kapıdan başlıyor.
Gelemeyecek durumda olan vatandaşlarımız belediyeyi arayarak araç talep ediyorlar. O araçlarla pazar yerlerine geliyorlar. Buradan bizim ya kendi tekerlekli sandalyeleriyle pazarımızı dolaşıyorlar. Eğer yoksa daha farklı durumları söz konusuysa burada bizim tekerlekli sandalyelerimiz var. Onlarla beraber yanlarına bir arkadaş konumlandırarak onları pazarda dolaştırıyoruz.
Pazar yeri sadece tekerlekli sandalyeye uygun hale getirilmemiş.
Yeşilköy kapalı pazar yerinde engelliler için her şey düşünülmüş, özel park yerleri bile var.
Hedef İstanbul'daki bütün pazarların engellilere uygun hale getirilmesi.